Ey iman edenler! Allah'tan korkarsanız o sizin için Furkan yaratır. Yani Cenab-ı Hak'tan korkmanın çok büyük faydaları var. Neyin hak, neyin batıl olduğunu, neyin yanlış, neyin efendim doğru olduğunu, neyin faydalı, neyin zarar olduğunu, Furkan'ın manası bu. Bunları Cenab-ı Hak senin gönlüne ihsan eder. Dolayısıyla yaptığın işlerin her birinde bir bereket olur. Bereket budur. Bereket nedir? Her yaptığınız iş güzel olursa, faydalı olursa, efendim e, zarar olmazsa işte bereket olur. Miktarlar aynı da olsa bir tanesinde fayda var, diğerinde zarar varsa, mesela helal haram. Bir para çalınır, bu haramdır. Kabul edelim ki bu bir trilyondur. Bir para kazanılır, o da bir trilyondur. O da helaldir. Birisinde ne vardır? Hak vardır. Hukuk vardır. Doğruluk vardır. Batıl yoktur. O parada ne vardır? Bereket vardır. Bunu helal ile haramın ayrılmasının tefrikini yapan insan Furkan sahibidir. Kur'an'ın bir manası da bir ismi de nedir? Furkan'dır.